Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Biz birkaç arkadaşla günübirliğine Salzburg'a gidelim dedik. Çünkü trenle ya da arabayla gitmesi Münih'ten yaklaşık iki saat sürüyor. Bir değişiklik olsun dedik. Ben de hiç gitmemiştim. Salzburg'da ilginç bir yer. Çok güzel bir bahçesi var. Çok efsanevi bir kalesi var. Ve Mozart'ın da doğduğu şehir. Çok güzel müzik festivalleri de oluyor. Bizim gittiğimiz zaman da maalesef müzik festivali yoktu. Ama şehri öyle bir gezelim dedik. Bu da o gezinin vlogu tarzında bir video. Ama yine beğenirseniz takip makip klasik YouTube şeyleri. Hadi başlayalım. Burada da küçük bir bahçe var. Hobi bahçesi gibi. Şöyle gideyim. Bu bahçe de Salzburg'un en ünlü yerlerinden biri. Böyle palaslar, bir sürü binalar var. Kraliyetin yaşadığı. Ve bu bahçe de İtalyan mimarisi ya da bahçecilik akımıyla yapılmış. Ve çok ilginç mitolojik karakterler var. Unicorn, tek boynuzlu atlar. Burada da Pegasus var. O Herkül'ün atı, uçan at, kanatlı. Bunlar tek boynuzlu at, bunlar uçan at. Boynuzu yok gördüğünüz gibi. Ve bu heykellerin de hepsinin sembolize ettiği bazı değerler var. Bazıları aşk, bazıları onur. Mesela şu arkada da aslanlar var. Onun arkasında birazdan gösteririm. Cüceler falan var. İşte değişik değişik yerler var. Ben de gezdikçe gösteririm sizlere. Bu arada Sound of Music, Müziğin Sesi diye bir film var. O da buralarda çekilmiş. Hani bulursam da koyarım ben de. Burada da Mozart Üniversitesi. Bu şehirde her şeyin adı Mozart bu arada. Hani Mozart gerçekten <laughs> etkisini bırakmış şehre. Şurası da galiba Mozart'ın doğduğu ev, Wohnhaus ya da yaşadığı ev. Ama girişi on üç buçuk euro olunca kişi başı pek girmeyelim dedik. Hani görmesek de olur. Ama bir hediye dükkanına bakalım dedik.
Buradan girerken çekecektim seni.
Hediyelik eşyalarda da fiyatlar biraz tuzlu. Mesela şu tepsi kırk euro. Yalnız on üç euroya böyle hediyelik çikolatalar var ama efsane küflenmiş şu gördükleriniz. Hani şey, küf bayağı. Bunlar da o Mozart çikolataları. Bazı insanlar da oluyordu, bayağı zenginlerdi. O nerede şu? Heh, şunlar. Tatları çok güzel ama bayağı pahalı çikolatalar bunlar. Benim de öyle bir ailemin tanıdığı mı biri vardı böyle bu çikolatalardan olan. Hani Ferrero Rocher'in bir üst seviyesi gibi. Onlar da buradan yapılıyor aslında. O Mozart, bu resimdeki çikolatası olan. O girmediğimiz Mozart'ın evinin önünde de tiyatro var. Herhalde şehrin büyük tiyatrolarından. Orada da Sevilyalı Berber oynuyor. Bayağı iyi bir müzikaldir. Bildiğiniz şarkıları da vardır. Copyright yemezsem koymaya çalışırım. Ne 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 ne. Aynı zamanda bunun çok güzel sahneleri de var. Mesela o en ünlü Figaro, Figaro, Figaro şey vardır. Adam tıraş olurken böyle köpüklü köpüklü ayağa kalkar falan. Hani YouTube'a linkini de koyarım. Bedava izlenebilir olması lazım. Tüm şehirde de böyle konserler, orkestralar, bir etkinlikler oluyor. Ama tam zaten müzisyen şehri burası. Buranın da konservatuvarı da çok ünlü. Hani Mozart falan zaten. Öyle. Şimdi buraya gelmişken de hava güneşli. Bir dondurma alalım dedik. Şöyle. Fiyatlar da zaten iki top dört euro civarında. Yok.
Videoda konuşursun.
Bunlar da yerel kıyafetler. Hafif Bavarya desem de tam değil. Mesela şu gömlek, ceket falan Bavarya. Ama buralar zaten Alman İmparatorluğu dönemleri olduğu için. Şu kürklü şanşanlı dediğim de yakışır bir fiyata sahipmiş.
Yani iki bin üç bin euroya böyle bir şey giyinebilirsiniz isterseniz. Bunlar da geyik derisi Lederhose'ymiş. Fiyatları da yedi yüz indirimli hali. Ha, bir de polosu da varmış galiba dahil. <laughs> Ama güzel desenleri falan bayağı detaylı yapılmış. Burası da Mozart'ın doğduğu ev. Şehrin tam merkezi gibi. Burası zaten Altstadt deniyor. Eski şehir merkezi. Yani Mozart da tam göbeğinde doğmuş şehrin. Zaten Mozart'ın babası falan da ünlü, ünlü bir müzisyenmiş. Küçük yaşlardan itibaren bayağı tüm Avrupa'yı turlamışlar falan. Onda bir filmi vardı, Amadeus. Yani oraya da koyarım. Orada hikayesini falan görebilirsiniz. Şu da şehrin Mozart heykeli. Tabii birazcık şunlar bozuyor ama bir de protestolar var. O genelde Almanya'da zaten ya da Avrupa'da protestolar böyle şehrin ana binalarının, sembollerinin önünde oluyor. Şurası Salzburg Kalesi. Burası da şehrin kendisi. Burası da şöyle güzel bir patika. Buradan böyle yukarı doğru çıkabiliyorsunuz.
Aynen, gelirken işte Furkan'la onu konuştuk. Arkada da
Evet, öyle yerler var. Dağın içine mi oymuşlar falan diye de düşündürtüyor yani.
O da hoş değil ya. Duvar gibi daha öyle.
Evet, kapkaranlık olur dedik bu ne?
Bir de bu kaleyi bayağı efsanevi dağın eteğine dikmişler. Yaklaşık bir, bin yıldır hiç fethedilememiş. Mimarisi de bayağı iyi yapılmış. Çok öyle restorasyon da gerek kalmamış. Şu ana kadar günümüzde en iyi böyle ayakta kalan kalelerden bir tanesi. Bu da kaleye doğru giden yol. Işıklar falan da bayağı tatlı. Galiba bir teleferik de var. Bakalım nasıl gideceğiz. Kale sokaklarının içine geldik. Çıkıyoruz da çıkıyoruz. Teleferiği bulduk. Ama nereden girileceğini bulamadık. Sonra merdivenle Devam ediyoruz yolumuza. Kalenin içinde de birazcık kaçırmışız saatten dolayı. Şöyle çok güzel böyle bar, oturabileceğiniz alanlar var. Kalenin kendi markası da var galiba, bira markası. Şurada pek garip, bana yani neden olduğunu anlayamadığım bir langırt var. <laughs> Biraz garip duruyor hani bin yıllık bir kalenin yanında ama böyle bir ortam. Işıkları falan çok güzel ama baksanıza tam o Avrupa hissini geçiriyor. Bu arada kaleye normal geliş on üç euro civarında ama direkt konsere giderseniz kırk euroya konser bileti artı kale yapabiliyorsunuz, bedavaya geliyor. Artı akşam yemeği var. Biz onu yapmadık ama o da yapılabilir. Çok güzel olabilirdi akşam yemeğini orada yiyip ayrı bir saray odasında. Sonra konser alanına geçebiliyorsunuz. Şimdi biz direkt konser alanına gideceğiz. Burası da kalenin avlusu. Böyle geniş bir alan. Değişik binalar. Saat kulesi. Şimdi yavaş yavaş da sarayın içerisine geldik. Gülleler, toplar. Kimlere karşı kullanıldı bilin bakalım. <laughs> Tabii buraya gelememişiz de. İşte ne yaparsın? Avusturya. Alaturka. Kalenin balkonuna da çıktık şimdi buradan. Şimdi asıl manzarayı göstereyim size. Müzik sesleri geliyor. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama. Şuralardan. Bu arada bu kalenin tuvalet sistemlerine bakmaya çalıştım da pek bulamadım. Çünkü kalelerdeki tuvaletler de başlı başına çok ilginç bir konu. O belki bilirsiniz Game of Thrones'ta tuvaletteyken öldürülüyordu Tywin. Normalde de tuvalette bayağı ölen insanlar var. Çünkü bazıları direkt bir boşluktan aşağı bırakacak sistemde yapılmışlar. Böyle asasinler, onu öldürmek için tutulan kiralık katiller falan oradan mızrakla öldürüyor en savunmasız olduğu anda. O yüzden farklı şekillerde tuvalet, lağım, kanalizasyon sistemi yapıyorlar. Ve bayağı bayağı ölen krallar, prensler, öldürülen insanlar var. Şöyle. Burada da camdan dışarı bakalım. Böyle bir kalenin içerisinde Mozart konseri. Hayat daha zorlu olabilirdi.
Konser bayağı büyüleyiciydi. Gittiğimiz kale de şuydu. Bunun en üstündeydik. Şuradan fünikülerle hemen indik böyle. Şimdi treni yakalamaya çalışacağız. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Bayağı ucu ucun olacak. Koş, koş. Şimdi otobüse binebildik. Galiba yakalayacağız treni.